Film, Georg Elser adında bir Alman işçinin el yapımı dinamitleri bir taş sütunun içine yerleştirmesiyle başlar. Gorg, saatli bomba mekanizmasını kontrol eder ve sütundaki deliği kapatır. Her şeyin gizli olduğundan emin olur, böylece kimse ne olacağını anlamaz. Ancak, bu sırada kendini yaralamış görünmektedir. Ellerinde birkaç kesik ve dizlerinde rahatsızlık vardır. bin dokuz yüz otuz dokuz yılın Kasım ayının yedinci gecesi geç saatlerde, Gorg şu anda Almanya'nın Münih kentinde bulunan büyük bir bira salonu olan Bürgerbräukeller'dedir. Bu mekan, kısa süre içinde Nazi Partisi'nin yüksek rütbeli yetkililerini ağırlayacaktır. Gorg, işini bitirir ve hedefinin nerede oturacağını tahmin eder. Patlayıcıların kürsünün hemen arkasında olduğunu bilerek binadan çıkar. Sahne aniden, bin dokuz yüz otuz dokuz yılın Kasım ayının sekizinci gününe geçer. Aynı mekanda, Almanya şansölyesi ve suikast hedefi olan Adolf Hitler, arkadaşları tarafından kürsüye karşılanır. Hitler, Nazi Partisi'nin on altı yıl önce Weimar Cumhuriyeti'ni devirmeye yönelik başarısız darbe girişiminin yıl dönümünü anmak için yıllık konuşmasını yapmak üzeredir. Kürsüde, el yapımı saatli bombanın yerleştirildiği sütunun tam önünde durmaktadır. Bu sırada, Konstanz şehrinde Gorg, telaşla cebindeki cep saatini kontrol eder ve Alman-İsviçre sınırına doğru ilerler. Sınır telini geçmek üzereyken iki Alman subayı tarafından durdurulur. Gorg, yerel folklor derneğinden bir tanıdığını aradığını açıklar. Ancak, elinde bir tel makası olduğu için subaylar onun niyetlerinden şüphelenir. Kısa bir süre sonra, Gorg'u karakola götürürler ve üzerindeki her şeyi, tel makası ve bir bina planı gibi birkaç suç unsuru içeren eşyaları alıkoyarlar. Gorg, arama sırasında duvardaki saate bakmaya devam eder, saat akşam dokuzdur. Patlamanın an meselesi olduğunu bilmektedir. Tam olarak saat dokuz yirmi olduğunda, Münih'te büyük bir patlama meydana gelir. Gorg, tutuklu bulunduğu karakolda sessizce oturur ve suikast girişiminin başarılı olup olmadığını bilmez. Bu sırada, Reich Güvenlik Ana Ofisi'ndeki bir subaya, Münih'te az önce gerçekleşen olaylar hakkında bilgi verilir. Göreceli sakinlik, askerlerin tam alarma geçirilmesiyle kaosa dönüşür. Diğer yandan, Gorg'un köyü, Kripo polis şefi Arthur Nebe liderliğindeki bir konvoy tarafından yaklaşılır. Nebe, yerel Nazi Partisi lideri Eberle'ye, kasaba meydanında Gorg Elser'in tüm akrabalarını toplamasını emreder. Eberle, bu emri duyunca şaşırır çünkü Elsers ailesinin dürüst ve kanuna saygılı insanlar olduğunu bilmektedir. Ancak Nebe oldukça öfkelidir ve emrinin herhangi bir yolla yerine getirilmesini ister. Kısa süre sonra yetkililer, Gorg'un eski nişanlısı Elsa ve onun iki çocuğu da dahil olmak üzere ailesini bulur. Elsa ve çocukları bir kamyonun arkasına yüklenerek tutuklanır. Ancak, Eberle son anda müdahale ederek çocukları güvenli bir yere geri götürür. Bir süre sonra, Nebe, patlamanın ardından oluşan hasarı gösteren görüntüleri subaylarıyla birlikte inceler. Zararın büyüklüğü karşısında hayrete düşer. Bir sonraki sahnede, Gorg Berlin'de bir sorgu odasına kelepçelenerek getirilir. Yakındaki bir masada işkence aletleri bulunduğunu hemen fark eder. Nebe ve birkaç başka subay odaya gelir, ancak Gorg onların Nazi selamıyla selamlamayı reddeder. Bunun yerine daha tarafsız bir selam olan iyi, iyi günler iyi tercih eder. Buna rağmen, Nebe kendini tanıtır ve bu davadan sorumlu olduğunu bildirir.
Ayrıca Gestapo Başkanı Heinrich Müller'i de tanıtarak, onun da soruşturmayı yürüteceğini belirtir. Nebe, Gorg'un dizlerini görmek ister ve pantolonunu çıkarmasını emreder. Gorg bu emri yerine getirir ve dizlerinin ciddi şekilde morardığı görülür. Bu durum, polis şefinin şüphelerini doğrular, Gorg bombayı kendisi yerleştirmiştir. Daha sonra, Nebe, Hitler'in hala hayatta olduğunu ancak patlamanın yedi masum insanın hayatına mal olduğunu bildirir. Führer'in, bomba patlamadan on üç dakika önce etkinlikten ayrıldığı ortaya çıkar. Bu açıklama, Gorg'u mahveder çünkü bu, Hitler'i öldürmek için tek fırsatıydı. Müller, resmi sorgulamaya Gorg'un tam adını ve doğum yerini sorarak başlar. Ancak Gorg, cevap vermek yerine bir melodi mırıldanır ve bir flashback'e dalar. Kendini zihinsel olarak bin dokuz yüz otuz iki yılına, Konstanz Gölü'nde arkadaşlarıyla keyifli vakit geçirdiği bir ana götürür. Gorg, yetenekli bir marangoz ve akordeon çalan bir işçidir. Mütevazı ama tatmin edici bir yaşam sürmektedir. Şu anda Konstanz şehrindeki küçük bir saat yapım fabrikasında çalışmaktadır. Bir öğleden sonra, Gorg, alkolik babasının iki tarlayı sattığını söyleyen bir mektup alır. Bu tarlalardan biri, ailesinin sahip olduğu en değerli arazidir. Gorg, bu nedenle bazı kişisel meselelerini halletmek için eve dönmek zorunda kalır. Birkaç gün sonra, Almanya'nın güneyindeki bir tarım köyü olan Königsbrun'daki memleketine varır. Annesine sıcak bir sarılma ile selam verirken, tamamen sarhoş olan babası yakındaki bir bankta sızmış durumdadır. O öğleden sonra, arka bahçede odun keserken, Gorg babasının bir sürahi elma şarabı aldığını fark eder. Artık buna dayanamaz ve yaşlı adama içki alışkanlığıyla ilgili hesap sorar. Bugüne dönersek, Müller, Gorg'un dalıp gitmesinden hiç memnun değildir. Ona tokat atar ve adını ve doğum yerini söylemesi için bir şans daha verir. Ancak Gorg buna aldırmaz ve tek kelime bile etmez. Bunun üzerine Müller onu bir yatağa bağlattırır ve işkenceye başlar. Bir subayın onu acımasızca kamçılamasıyla Gorg acıyla bağırır, ancak yine de konuşmayı reddeder. Bir süre sonra işkence şimdilik durdurulur ve Gorg bir hücreye atılır. Nebe ve Müller, şüphelinin suçlarını yazılı bir itiraf olarak nasıl kabul ettireceklerini tartışırlar. Nebe, tutuklanan ailesinin bir listesini ister. Şüpheliyi zihinsel olarak kırmak için bir fikri vardır. Birkaç saat sonra, kanlar içinde ve ağır şekilde morarmış olan Gorg yeniden sorgu odasına getirilir. Nebe, Gorg'un birkaç ay boyunca birlikte olduğu evli bir kadın olan Elsa'yı içeri getirir. Şüpheli, hemen polisin Elsa'ya ne yapacağını anlar ve konuşmadığı takdirde olacakları bilir. Böylece, yaptıklarını üstlenmeye karar verir ve kişisel bilgilerini verir. Gorg, herhangi bir siyasi partiyle bağlantılı olmadığını ve tamamen kendi başına hareket ettiğini belirtir. Nebe, Gorg'un üzerinde Red Front rozeti ile yakalandığı için buna inanmayı reddeder. Ancak Gorg, özgür bir adam olduğunu ve doğru olanı yapmak için herhangi bir partiye üye olması gerekmediğini söyler. İlk sorgulama turunun ardından, Nebe ve Müller şüphelinin ifadesini yazdırır ve bir parlamentere sunar. Ancak parlamenter bile Gorg'un tek başına hareket ettiğine inanmaz.
Nebe, bombalama emrini başka birinin verdiğine dair yeterli kanıt olmadığını kabul etmek zorunda kalır. Ancak parlamenter, soruşturmayı yoğunlaştırmalarını ister. Birkaç gün sonra, Gorg, ne yaptığını ve nasıl yaptığını detaylandıran bir itiraf mektubu yazar. Ancak Nebe ve Müller, bu mektuba kesinlikle inanmaz. Bombayı yapmak için malzemeleri nereden bulduğunu ve suikast emrini kimin verdiğini bilmek isterler. Onların inanmayı reddetmesine sinirlenen Gorg, ayrıntılı bir sahte hikaye uydurur. Winston Churchill'den bir telefon aldığını ve bizzat Hitler'i öldürmesini istediğini söyler. Bu, subayları sinirlendirir ve Müller, adamlarına şüpheliyi tekrar bağlamalarını emreder. Gorg, ne tür bir işkencenin kendisini beklediğini bildiği için çaresizce bir kalem ve kağıt ister. Ve planını nasıl gerçekleştirdiğini çizer. Sahne birkaç yıl öncesine döner. Gorg, arkadaşlarıyla Königsbrunn'daki bir barda vakit geçirir. Yerel bir iş adamı ve Elsa'nın kocası Erik, yüzü morarmış bir halde içeri girer. Bir bardak birayla arkadaşlarına katılır ve bu morluğu eşinin yaptığını itiraf eder. Ardından, Elsa'nın bir daha asla elini kaldırmayı düşünmeyeceğini iddia eder. Elsa'nın kötü bir şekilde yaralanmış olabileceğinden şüphelenen Gorg, hızla onun evine gider ve onu yatağın üzerinde yatarken bulur. Elsa, gözyaşlarına boğulmuş bir haldedir ve yüzünün sağ tarafında derin bir morluk vardır. Endişeli Gorg onu teselli etmeye çalışır ve Elsa ona doğru eğilerek onu öper. Bu, ikisinin aylardır yoğun bir romantik çekim içinde olduklarını ortaya çıkarır. Böylece çift sevişir ve ilişkilerini resmen başlatırlar. Nazi hapishanesine döndüğümüzde, Gorg, Nebe'ye, çalıştığı çelik fabrikasından barutları nasıl elde ettiğini anlatır. Ayrıca, dinamit için malzemeleri yakındaki bir taş ocağından çaldığını da söyler. Nebe, Gorg'un başka birini koruduğunu itiraf etmesini ister, ancak Gorg tek başına hareket ettiğinde kararlıdır. Bunu kanıtlamak için iki saat mekanizması ve patlamayı başlatan bir fünye nasıl yaptığını gösterir. Yoğun sorgulama ve işkence devam ederken, Gorg zaman zaman anılarına dalar. Güzel bir öğleden sonra, bir piknikteyken Elsa hamile olduğunu açıklar. Ancak bebeğin Gorg'a mı yoksa alkolik ve istismarcı kocası Eric'e mi ait olduğundan emin değildir. Bu arada, Nazi propagandası Almanya'nın kırsal kesiminde insanların kalplerini ve zihinlerini yavaş yavaş zehirlemektedir. Her yerde Nazi Partisi üyeleri vardır ve farklı düşünen herkes hapse atılmaktadır. Gorg ve Red Front Muhalefet Partisi'nin bir üyesi olan arkadaşı Joseph, düzenli olarak radyolarında Sovyet haberlerini dinlerler. Hitler'in yakın zamanda bir İspanyol kasabasını bombalama emri vererek iki yüz altmış masum sivili öldürdüğünü öğrenirler. Bu durum Gorg'u çileden çıkarır ve buna bir son vermek ister. Ancak kısa süre sonra Hitler'in Polonya'yı işgal etmeyi planladığını öğrenir. Bu sırada kişisel hayatı da kötüye gitmeye başlar. Erik, Gorg'u karısıyla öpüşürken yakalar. Bu dönemde Gorg, Eric'in evinin bodrum katında kiracı olarak kalmakta ve Elsa ile düzenli olarak ilişki yaşamaktadır. Öfkeden deliye dönen Erik, karısını yere fırlatır ve hamile karnını acımasızca tekmeler.
Ancak Gorg, bir bıçak kaparak alkolik kocayı durdurmazsa, onu öldürmekle tehdit ederek sert bir şekilde karşılık verir. Haftalar geçer ve kişisel hayatındaki çalkantılara rağmen, Gorg suikastı nasıl gerçekleştireceğini planlamaya başlar. Her yıl Münih'te Bürgerbücher'lerde Hitler'in konuşmalar yaptığına dair haber makalelerini toplar. Kürsünün arkasında, bir sütunu kaplayan dev bir Nazi bayrağı bulunmaktadır. Gorg, Münih'e gider, mekan boşalana kadar bekler ve salona gizlice girer. Sahnenin arkasına geçerek planını gerçekleştirmek için gereken sütunun doğru boyutunu belirler. Sorgu odasına döndüğümüzde, Gorg Hitler ve politikaları hakkındaki tiksintisini dile getirir. Maaşlar düşüktür, protestocular toplama kamplarına gönderilir ve Yahudiler inançlarından dolayı ayrımcılığa uğramaktadır. Gorg, Hitler'in yaptıklarının sonuçları olacağını ve Almanya'nın çöküşüne yol açacağını ekler. Son sorgulama turunun ardından, daktilo ile yazılmış itirafı tamamlanır. Nebe, saldırının gerçekleştirildiği sırada Gorg'un tek başına olduğuna ikna olur. Ancak Müller hala saldırının arkasında büyük bir komplo olduğuna inanır. İkili bir sonraki adımlarını tartışırken, Gorg bir sekreterden Elsa'ya ve ailesine bir mesaj göndermesini rica eder. Ayrıca patlamada hayatını kaybedenlerin ailelerine taziyelerini iletmek ister. Sekreter daha sonra Elsa'nın fotoğrafını Gorg'a verir ve bunu kimseye söylememesi konusunda onu tembihler. Fotoğrafı görünce Gorg, Elsa'nın oğullarını dünyaya getirdiği zamana dair bir flashback yaşar. Elsa bebeğe Gorg adını verir ve istismarcı kocasından boşanmaya hazırdır. Ancak bu, Gorg'u planını gerçekleştirme kararlılığından vazgeçirmez. Bombalamayı mükemmel bir şekilde gerçekleştirmek için becerilerini geliştirmeye devam eder. Bir deneme olarak, uzak bir bölgede bir ağaca sahte bir bomba yerleştirir. Patlama çok büyüktür ve tüm ağacı paramparça eder. Günümüze döndüğümüzde, bir parlamenter sorgu odasına dalar ve Hitler hakkında söylediklerini duyduktan sonra, Gorg'un yüzünü defalarca masaya vurur. Nebe'nin Nazi Partisi'nin üst düzeylerinin niyetlerini sorgulamaya başladığını da görürüz, ancak bunu yapmaya cesaret edemez. Parlamenter daha sonra Nebe ve Müller'e Gorg'un emri kimden aldığını öğrenmek için ne gerekiyorsa yapmalarını emreder. Artan baskıyla, Gorg bağlanır ve gizli halüsinogen pervitin verilir. Memurlar daha sonra sakinleşmiş haldeki Gorg'a bombalama emrini kimin verdiğini sorar, ancak Gorg bir kez daha aynı ifadesini tekrarlar. Bir süre sonra, Gorg halüsinasyonundan uyanır ve tonunu değiştirmeye karar verir. Hatalarını telafi etmek ve Alman toplumuna yeniden entegre olmak istediğini kabul eder. Gorg, suikastın başarısız olduğunu, çünkü motivasyonlarının doğru olmadığını söyler. Bu ifadeden sonra, Dachau'daki toplama kampına gönderilir. Beş yıl sonra, Nebe, Hitler'i öldürme girişimine katıldığı için ölüm cezasına çarptırılır. Dachau toplama kampında asılarak idam edilir. Gorg, Nebe'nin kaderini engelli bir gardiyan olan Franz'dan öğrenir. Gorg şaşırır. Ancak Elsa'nın hala bir yerlerde hayatta olduğuna inanarak nerede olduğunu bilmek ister. Franz sempatik olmasına rağmen bunun için yapabileceği bir şey olmadığını söyler. Sadece bir teşekkür işareti olarak Gorg'a zither çalması için birkaç nota verir. Filmin sonunda, Franz, İngiltere'nin bir şehirlerini yok etmesinin ardından tek bir gecede yüz bin kişinin öldüğünü Gorg'a anlatır.
Gorg, eğer stratejisi başarılı olsaydı, bunun önlenebileceğini bilerek pişmanlık duyar. Kısa süre sonra başka gardiyanlar tarafından hücresinden çıkarılır ve Müller onun idam emrini verir. Film gerçek olaylara dayanmaktadır.